Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün elimde GUSİON var. Çok sevdiğim bir hero. Bu da Baran'a GUSİON öğretici video olsun. Geçen maç biliyorsunuz Baran'a. Evet, bugün yanımda Ahmet'le Musab da var. Ahmet işte Franco aldı. Musab da Sun aldı. Başlayacağız şimdi. Evet, karşı GUSİON uzaydan bağlanıyor. Karşıda iki İranlı var. Bu İranlar nedir bizden çektiği anlamıyorum. İşlerinden geçiyoruz her maç. Şu Kongo Cumhuriyeti galiba, bir de Japonyalı var. Ha, Kore. Alacağız hadi, bu maçı almayı planlıyoruz. Takımımız satmazsa maçı kazanırız büyük ihtimalle. Bize çok büyü var? Yok, dengeliyiz. 1 2 büyü, 2 AP, bu da tank. Ahmet'e söyleyeyim tank kastın. Karşıda 3 büyü var. Büyü direnci alınabilir. Ahmet'e söyleyeyim şey alsın. Aa, can çalma önleyici. Çünkü Gusion'da Uf, Alfa, GUSİON, Dyrroth, Silvanna. Dördü de çok iyi can çalıyor. İlk tam onu alsın. Direkt. Yazmam gerekecek. Neydi lan? Şeyin adını hatırlasam 20 saniyede yazarım zaten. Şuradan gidelim. Ahmet. İlk item Atlantis al. Tis kargısı al. Kalsın ama. Tamam. Çok güzel. Ahmet'le girelim. Bana da sığmaz. Go. Aldı aldı, sıkıntı yok. Topla canları reisim. Çekeceksen çek. Çekmeyeceğim. Tamam, girelim. Normalde ama çekiyor köşeye, bug'ını yapıyoruz. Hiç hareket etmeden alabiliyoruz. Tabi bu GUSİON zaten. Hareket etsek de şey değişmiyor çünkü birinci skill'e uçuyorum zaten üstüne. Normalde burayı başlardık da biz de red başlıyoruz artık ya. Reis. Kara kaptan yapma be. Çok güzel. Baitle. Tamam aldık. Şuraya. Şuraya şuraya şuraya. Şuraya. Alp'e. Gördüm seni Alp'e. Reis yani niye kill çalmak için gidiyorsun ki Musab oraya? Al. Girme yani oraya kill çalmak için. Oha dayı sen prosun ya. Ben senin bu kadar pro olduğunu unutmuşum. Dedim en fazla oraya çeker. Bir de fiskeliyor ya adam. Ya bu adam bu işi biliyor.
Tut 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 tut. Geç turtle. Hop go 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 go. Karşının önemli olan hızlı farmlamak, alırız ki. Biz karıştırmıştır belki. Klon da canı full. Ha tamam oyununu oynarız. Hop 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 gel buraya. Adam burada. Gir gir gir. Alırız, çarpım var. Çok rahat aldık. Hop. Lan turtle. Dayı satacağız ha. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Gireriz, saldır. Şuraya indim. Hop hop. Topla. Yapıyoruz bu sporu be kardeş. Tamam. <laughs> Bir tane kill senin falan da değildi bu arada. Vurdum ben de. Yok kan Sirvan onun tamam. Önemli değil. Baran da çok çalıyordu karşında. Toplamda. Ya, reis, mal diyordum bir saattir. Niye kaçıyor bu sefer? Adam mal değilmiş demek ki. Gir gir. Red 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 red. Şuradan uç. Hop. Abi tankınızın olması çok güzel ha. Karşında oynarken yanınızda bir tankınız olsun. Alırsınız oyunu. Bundan sonraki videoda Argus videosu olur büyük ihtimalle. Argus afet kostümünü satın aldım. Kalıcı. Git git. Git diyorum yani reis. Anladı. Abi ya işte. Tamam, uçuracak adamı. Ahmet Hava Yolları adamları götürecek her yere. Abi attırma bana şu ultiyi. Şurası. Demedi. Çok güzel. Onu da tek yedim. Gidelim. Yapıyoruz bu sporu her zamanki gibi. Hop Ahmet aldın mı Atlantis'i? Tamam alıyorsun. Adamsın. Geleceğim ki yanına. Hop çok güzel. Ezip geçerim tabii ben bunları. Bunlar kim lan? Ben bu İranlıları var ya parçalarım parçalarım. Benim karşıma İranlı vermeyin artık. Bıktım İranlılardan. İranlı katiliyim ben lan. Irkçı diyeceksiniz ama ırkçılık falan değil gerçekten ya bu. Kanserdeki yılların birikimi. Uç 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 uç.
Turtle'a girmemiz var mı? Önce üst lane'i. Önce üst lane'i. Burada. Biliyordum ki. Sana. Tamam kalsın, sıkıntı yok. Girelim. Devam et. Saldır. Şurada. Aa, reisler satmazsın be böyle de. Abi satıyorsunuz da bu kadar satılmaz ya. Şuraya. Kaçarım ki ben buradan. Hatta kill bile alabilirim. Abi ulti atmasa infaz attı. Alırdım ben orayı bu arada. Tek ultilik işleri vardı. Üçünü de toplardım. Konsantre bitmemiş ki. Konsantre bitse çok rahat alırdım orayı. Şuraya toplarım, bir adam alacak şunu evinden. Al birini reis. Al birini fiskere. Tamam bekle, tamam. Tamam indir kuleni, indir kuleni. Ben burayı alacağım. Mavi alıp geleceğim. Şuradan bir anlatayım. İnşallah anlamışsınızdır. Reis çekersin. Kuleyi de açtık. Alamadın. Tamam. Sıkıntı yok. Kör ettim biraz ama sıkıntı yok. Ah, turtle. Turtle elden gidiyor. Girelim, bir şey olmaz, sıkıntı yok. Turtle alan adam öldükten sonra sıkıntı yok. Şuradaki çalıda bence değil mi? Alabilirim bu arada. Alırım ki seni. Bekle. Fani de alayım. Hop. Girerim şuraya. Güzel bir toplamam var oraya. Alamadım lan, koru. Al adamı. Ya reis yazma ya. Üf. Gördünüz mü? Yok ediyor ya bu hero. Girelim sana da. 2'de 2'm var. Atmam gerekiyor o 2'de 2'yi. Hop. Ben 2'de 2 atmadan yerimde duramıyorum. Günde en az 3 kere 2'de 2 atarım. <laughs> Gir gir. Bafa çök. Nasıl tutturamadık be? Nasıl bir kolsuzum ya? <laughs> Aha alamadım kili.
Çok güzel. Of. Reis yapıyoruz abi. Takımımız çok güzel geldi ya. Ya da karşı mal. İkisi de olabilir. Girelim ama. Ben bunları burada öldürürüm ya. Çok güzel hızlıyız. Attack the turtle. Ölme dayı. Şuradan bir şunu atalım. Çok güzel. Dirot da düştü de reis bana biraz kill bırakın ya. O 9 kill varmış. <laughs> Ben hiç bakmadım killime. 9 1 400. Çek alayım. Geldim. Hop. Hop. Bir ne yapayım ben? Hop aldım orayı da. Hop hop diyerek alıyoruz. Hop. <laughs> Şimdi gireceğim. Çek birini reis. Reis bak çok şey yapıyorlar. Çok rahat alırsın beni artık. Oha. Adamlar gelmeden öldü ki. Sıkıntı yok. Gel gel gel. Saldır. Hop. Pazar. Çık. Hayır sil onunla. Burada kaldım. Kalmamışız. Oy. Sinip gözünde skop var ya bu adamın. Çok güzel. Uç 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 uç. Seri bitir. 11 dakika güzel kısa. Hop. Of. Mekaniklerimiz iyi. Saldır saldır. Bitir ana kuleden. Son ne çalıyorsun o? Yeter değil vallahi yeter, çalma. Bizim dilimize tamam evet demek bu arada. Rizo hareket işte böyle yapılır. Tek. Teki. Gel. Hop. Hop. Tek. Tek. Riz yapıyorum ama ben bu sporu ya. Gerçekten yani kendimi övmek için değil de.
Hop, Reisler benden çok çalıyorsunuz ha. Akıllı olun, alırım aklınıza. Bitir, bitir. Oo! Hayırlı satışlar ya. Yok yok, bitir direkt, saldır şuraya. Ben varken gelin yeter ya. Ölüyoruz sonra herkesin bir şeyi var. Al hadi al. Aldın inşallah. Çok güzel. İyi hareket edin falan da var. Uça uça gelirim. Ulti atar geliriz. Ne olacak? <laughs> Yemin hadi. Koş. 15 tane devir geliyor. Geri çekil. Bu arada geri çekil. Abi alma. Geri çekil işte. Lord nerede beyler? Lord yok, daha gelmedi mi? Lord nerede? Ben gidiyorum. Diğer avlayacağım. Vahşi bir Gusion bir iblis bile tekleyebilir. Tuttursaydım. Aynen. Satın. Bana Silvanna'yı vermeyin. Ah, ah gitti. İnternet gitti. Hayır. Hayır internet. Hayır internet gitti. Videoyu durduracağım şu an. Bakacağım internete. Evet beyler, oyun bitti. İnternet sıkıntısı oldu, maçı bitirdim. Yeniden başlatmadım. Biraz MS var zaten. 4-5 saniye sürdü. Ya davet etmeyin kardeş. 4-5 saniye sürdü. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. İyi günlerde kalın. Hoşça kalın.